Bugün biraz ilişkilerden bahsedeceğim. Tabii ki ilişkilerin içeriğinden ya da insanın ruh halinden falan değil. O ilişkilerdeki dengeden bahsedeceğim. Yani verme alma dengesi. Hayatın akışında bir denge var. Evrende bir denge var. Her şey denge üzerine. Her şey zıttıyla beraber baktığınızda. Fakat insanın hayatında bu dengeyi sağlaması pek de mümkün değil. Çünkü İnsanlar ilişkilerdeki alma verme dengesini çok çok bozmuş durumdalar. Hele ki son yıllarda zaten pek bir denge yoktu da. Bizde genelde bir taraf çok sever, bir taraf fedakarlıklar yapar. Bir taraf sürekli ödün verir, bir taraf aşırı kıymet verir ve diğer taraf genelde bu değer veren tarafı kullanır. Bundan haz duyar, egosunu tatmin eder. Hele ki narsist bir varlıksa zaten sevilmek, beğenilmek, övülmek aşırı derecede hoşuna gider. Ve bizim toplumumuzda da gerçekten değer bilindiğini düşünmüyorum. Sevgiyi, aşkı ya da herhangi bir güzel zamanı hakkıyla yaşadığımızı düşünmüyorum. Ve bizde bir fedakarlık var. Bir taraf hep feda, feda ediyor bir şeyleri. Aşk ilişkisinde, arkadaşlıkta, dostlukta, akrabalıkta ya da evlilikte. Sürekli bir taraf arıyor, sürekli bir taraf mesaj atıyor, sürekli bir taraf güzel sözler söylüyor. Bu kadın bazen de erkek olabiliyor. Yani sürekli birisi ödün vermek zorunda hissediyor kendisini. Ve karşı tarafta bundan nemalanıyor. Ticari bir hayat gibi sanki. Bir taraf kâr ediyor, diğer tarafsa harcamaya devam ediyor. Ve hayatından gidiyor çoğu zaman. Çünkü bir insanı düşünmek bile ona değer vermektir. Bazen maddi olarak pek böyle değeri gösteremeyebilirsiniz. Bu imkanlar dahilinde gerçekleşir. Ama ona güzel bir söz söylemek, ona güzel bir e, mesaj atmak, halini hatırını sormak, onu anlamak, onu dinlemek bile çok değerlidir. Ve bunlar bence hayatta çok önemli şeyler. Paradan daha değerli. Parayla satın alamayacağımız şeylerdir. Ve insan dinlenmek, anlaşılmak, değer görmek ister, güvenmek ister. Ve buna rağmen biz değer görürüz, e, seviliriz, aşık olunuruz. Fakat onun karşılığını vermeyiz. Almayı çok severiz. Elbette almak güzeldir. Ama hayat sadece almaktan ibaret değildir. Vermek de lazım onun karşılığını. Eğer bir sevgi varsa, aşk varsa. Ha veremiyorsak erken zamanda kenara çekilmek, uzaklaşmak lazım. O insanı daha fazla üzmemek ve kırmamak için. Ee, ya da hiç başlamamak lazım eğer değer veremeyeceğimizi düşünüyorsak.
Ve şunu söyleyeceğim, size bir adım gelene on adım gitmeyin. Bir adım gidin sadece. Eğer değeri bilen, erdemli, vicdanlı biri ise, gerçekten kendini iyi yetiştirmiş, tamamlamış biri ise zaten siz beş adım geldiğinizde o da size beş altı adım gelecektir. on adımsa on adım. O da o dengeyi gözetecektir. Ama diğer türlü karşınızda sizi kullanan bir insan varsa siz bir adım gittiğinizde o e, ya da on adım gittiğinizde o size bir adım gelecektir. Daha fazlasını göstermeyecektir. İşinden gelse bile göstermeyecektir. Çünkü o işin bir hesabını yapar. Küçük oyunların içindedir. İşin matematiğini tutar. Bir satranç oynar gibi strateji yürütür. Kendince akıl oyunları yapar. Siz mesaj atarsınız cevap vermez ya da geç cevap verir. Siz böyle güzel bir söz söylersiniz, o kısaca cevap verir. Çünkü bu kendi için bir oyundur. Kendinin böylece daha çok değer göreceğini zan- zanneder. Çünkü sevilmemiştir. Ailesinde ya da toplumda değer görmemiştir. Ve siz onun egosunu okşarsınız değer verdikçe, onu kutsallaştırdıkça. Bu yüzden karşı tarafı çok iyi tanımak ve o dengeyi iyi ayarlamak gerekiyor. Bir çizgi var, o çizgiyi geçmeden hem kendinizi hem de karşı tarafı düşünmek gerekiyor. Burada bencilce sadece kendinizi düşünün, kendimizi düşünelim demiyorum. Sonuçta ortada ortak bir platform, zaman geçirilen ortak bir an varsa, ortak bir kişi, bir birey varsa, o ortak mekanı kullandığımız, o ortak mekanda bulunduğumuz, sonuçta ona da eşit şekilde değer vermek lazım kendimiz gibi. Tabii ki öncelik kendimiziz. Biz mutlu olacağız ki karşı tarafı mutlu edeceğiz. Biz kendimize değer vereceğiz ki, sevilmeyi bileceğiz ki karşı tarafa değer verip karşı tarafı sevebileceğiz. Yoksa diğer türlüsü güç. Ama bizim toplum sevmeyi de bilmiyor, sevilmeyi de. Aşık olmayı da bilmiyor, değer vermeyi de. E biliyorsunuz kadın cinayetlerini, katilleri sorduğunuzda çok sevdiğim için öldürdüm diyenler var. Ya da çok kıskandığım için. Beceremiyoruz bir şeyleri ve bizim için güzel kavramlar çok çok uzak bir ülke. Hepsinden uzaklaşmışız ya da bu güzel kavramları bambaşka bir kılıfa büründürmüşüz. Kendimizce içlerini doldurmuşuz. Kendimizce bir şeyler uydurmuşuz ve öyle yaşamaya devam ediyoruz. Seviyoruz, değer vermiyoruz. Seviyoruz, üzüyoruz, kırıyoruz, hakaretler ediyoruz, şiddet uyguluyoruz. Bunun neresi sevgi diye soruyor insan. Bütün bunları düşününce.
Velhasıl hayatın bir dengesi var. O alma verme dengesini bozmadığınız zaman her şey daha da güzelleşiyor. Aradığınızda sizin telefonunuzu açmayan ya da geç dönen biri mi var ya da mesaj atmayan biri mi var ya da geç mesaj yazan biri mi var? Güzel sözler söylediğinizde tek kelimeyle cevap veren, tamam diyen biri mi var? Kadın erkek fark etmez. Siz de aynı şeyi yapın. Kimseye haddinden fazla değer vermeyin. Biz peygamber değiliz, taş atana gül atamayız. Biz insanız. Biz değer gördüğümüz yerde durmak zorundayız. Değer görmediği yerde duran insan aciz insandır. Kendine saygısı olmayan insandır ya da saygısını tamamıyla yitirmiş insan, kendinden vazgeçmiş insandır. Her şeyin bir dozu var. O dozu kaçırdığınız anda bütün güzellikler anlamını yitiriyor. O yüzden size bir adım gelene bir adım, on adım gelene on adım gidin.